Malatya'da öğle saatlerinde deprem meydana geldi. AFAD'dan alınan bilgiye göre saat on iki otuz yedide merkez üssü Malatya'nın Pütürge ilçesi olan beş virgül iki büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Oldu, hissettiniz mi?
Hissettik ya, evet, bayağı bir salladı burayı. Biraz korkuttu aynen.
Salladı, korktunuz.
Evet.
Nasıl al- alışveriş yaparken mi oldu? Müşteri falan var mıydı?
Vallahi e, müşteri vardı. Bir anda oldu zaten, bir anda panik. Millet kaçmaya başladı.
Depremin derinliği yedi virgül sıfır iki kilometre olarak ölçüldü.
Kırtasiyeye geldim. E, bilgisayar üzerine çıktı almaya gittim. O esnada tam oturuyorken beşik gibi sallandım hemen hemen.
Meydana gelen depremde vatandaşlar büyük korku yaşadı. Birçok vatandaş kendilerini sokağa attı. Neyse ki depremde can kaybı yaşanmadı ama maddi hasar meydana geldi.
Malatya'da ikamet ediyoruz. Arguvan'a kimlik için gelmiştik. Nüfus cüzdan çıkaracaktık. O esnada bir sarsıntı oldu. Depremi hissedince dışarıya kaçıştık kalabalıkta. Ama aşağı indiğimizde pek de bir şeyin olmadığını gördük. Çok kuvvetliydi deprem. Herkese geçmiş olsun.
Ayrıca deprem anları güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Öte yandan beş virgül ikilik deprem Diyarbakır, Batman, Elazığ, Siirt gibi çevre illerden de hissedildi.
İnsanlar can havliyle dışarı attılar kendilerini çünkü çok korkutucu bir şeydi. Yani yaklaşık Ocak, e, Ocak ayından beridir daha büyük bir deprem oldu burada, yıkıcı bir deprem oldu. Bunun psikolojisini henüz insanlar bunun psikolojisini atamamışlar. E, umarım inşallah böyle bir şey bir daha yaşamayız.
Ayrıca İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Malatya'da meydana gelen depreme ilişkin Twitter hesabından açıklama yaptı. Bakan Soylu açıklamasında,
Malatya'nın Pütürge ilçesinde saat on iki otuz yedide beş nokta iki büyüklüğünde gerçekleşen depremde valiliğimizden aldığımız bilgiler çerçevesinde hasara yönelik ihbar yok. Taramalara AFAD ekipleri ve jandarmamız tarafından devam ediliyor.